Muhammed'in bizden televizyon isteği vardı, hayali vardı. İnşallah onu gerçekleştireceğiz. Dün elektrikli ısıtıcılarını ben yanlışlıkla kırmıştım.
Yaptırdı.
Oo, elimde kaldı. Elektrikli ısıtıcıda götüreceğiz. Çocuklara tablet de hediye edeceğiz. 4. sınıfa giden Nur kardeşimize tablet hediyemizi vereceğiz. Bakkal borçlarını kapatacağız. Amerika'dan gönüllümüz Vedat Bey'e desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyoruz. Eyvallah, çok sağ olun. Gece gündüz demeden mücadeleye devam ediyoruz.
Bilmez misin sen?
Gönüllü iyilik hareketi varsa umut her zaman var. Bisikletini getiremedik biliyorsun. Dün söyledim ben sana. Karneni güzel getirdiğin zaman sana söz bisikletini getireceğim. Ama şimdilik sana
Severim ben, ben severim ben. Tabiatın ortasında ne güzelsin sen, çok güzelsin sen, ne güzelsin sen.
Abla bunu kış boyunca kullanın. Elektrik faturanızı da bize gönderin. Biz her ay ödeyelim onu.
Tamam Allah
Tamam, bol bol yakın. Esil üşümesin. Tamam abla. İnşallah elimizden gelen desteği sürekli sağlayacağız.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Esil.
Çok güzelsin.
Esil nasılsın Esil, iyi misin? Muhammed, sevdin mi?
Öp abi.
İyi.
He?
İyi.
Güzel.
İyi.
Güzel.
İyi.
<laughs>